Selamün aleyküm. Kapı bir anda açıldı ve Aynur ne olduğunu anlamadan kendini soğuk sokağın ortasında buldu. Üzerinde evden çıkarken giydiği ince hırka, elinde aceleyle kapılan bir çanta vardı. Arkasından yükselen sesler tek bir cümlede birleşiyordu. Defol git! O an hayatının yönü geri dönülmez şekilde değişti. Aynur yirmi dört yaşındaydı. Sessizliğiyle bilinir, kimseyle tartışmaz, bulunduğu ortamda varlığıyla değil, yokluğuyla fark edilirdi. Evlendiği günden beri kayınvalidesinin evinde kalıyor, sabah herkesten önce kalkıp akşam en son oturuyordu. Kimseye yük olmamak için her işte önden davranıyordu. O gün de diğer günlerden farklı başlamamıştı. Sabah namazından sonra mutfağa girmiş, çayı koymuş, sofrayı hazırlamıştı. Kayınvalidesi Hatice Hanım her zamanki gibi yüzünü asmadan oturmuş, tek kelime etmeden çayını içmişti. Aynur alışkındı. Sessizlik onun için huzursuzluk değil, kaçınılmaz bir durumdu. Kaynı Selim o sabah normalden erken çıkmıştı. Aynur bunun farkına bile varmadı. Evde herkesin düzeni belliydi. O, kendi içine çekilmiş haliyle sadece işini yapar, günü kazasız belasız bitirmeye bakardı. Çünkü bu evde en küçük hata, en büyük suç gibi görülüyordu. Öğleye doğru kapı sertçe açıldı. Hatice Hanım'ın sesi evin duvarlarında yankılandı. Aynur mutfaktan çıkıp ne olduğunu anlamaya çalışırken üzerine yağan sözlerle olduğu yerde kaldı. Söylenenler ağırdı. İthamlar net iyi. Kimse ne olduğunu açıklamıyor. Sadece bağırıyordu. Aynur konuşmak istedi. Bir şeyler söylemek, yanlışlığı anlatmak istedi. Ama her açtığı ağızda sesi bastırıldı. Yalan söyleme, dediler. Oysa Aynur neyle suçlandığını bile tam anlamamıştı. Sadece bir eşyanın kaybolduğunu, suçun ona yüklendiğini fark ediyordu. Hatice Hanım'ın gözleri öfkeliydi. Selim'in bakışları soğuk ve mesafeliydi. Aynur'un eşi Murat ise kapının yanında sessizce duruyor, olan biteni izliyordu. Aynur en çok buna şaşırdı. Bir kelime etmemesi onun için bağırılan sözlerden daha ağır geldi. Bu evde duramazsın, dediler. Aynur'un dizleri titredi. Gitmek mi? Nereye? Ne zaman? Nasıl?
Bu soruların hiçbirine cevap verilmedi. Sadece kapı gösterildi. Aynur o an anladı ki burada savunma hakkı yoktu. Karar çoktan verilmişti. Eşyalarını toplamasına bile izin verilmedi. Bir çanta uzatıldı. İçine ne koyduğunu bile hatırlamıyordu. Kapı kapandığında içeride kalan hayatına son bir kez bakamadı bile. Kapının sesi kalbinin ortasına çarpıp durdu. Sokak sessizdi. Komşular perdelerin arkasından bakıyordu. Kimse bir şey sormuyor, kimse yaklaşmıyordu. Aynur başını öne eğdi. Utandığı bir şey yoktu ama iftiranın ağırlığı omuzlarına çökmüştü. İnsan bazen suçsuzken daha çok utanıyordu. Bir bankta oturdu. Ellerini dizlerinin üzerine koydu. Nefes almaya çalıştı. Aklında tek bir soru dönüp duruyordu. Bu kadar kolay mı? Bir insanın hayatı tek bir sözle bu kadar kolay silinebiliyor muydu? Aynur o gün ağlamadı. Gözlerinden yaş akmadı. İçinde bir yer sessizce çöktü. Çünkü ağlamak için bile güvenli bir yer lazımdı. O ise artık hiçbir yere ait değildi. Ne bir ev, ne bir oda, ne de bir söz hakkı vardı. Akşam yaklaşırken hava soğudu. Aynur kalkıp yürümeye başladı. Nereye gittiğini bilmiyordu. Sadece durmak istemiyordu. Çünkü durdukça duydukları daha çok canını yakıyordu. Adımları yavaş ama kararlıydı. İçinde tarif edemediği bir direnç vardı. O gece Aynur'un hayatında sadece bir kapı kapanmadı. Aynı zamanda insanların susarak da bir iftiraya ortak olabileceğini ilk kez bu kadar net gördü. Ve bu sessizlik ileride çok daha büyük bir yüzleşmenin başlangıcı olacaktı. Aynur geceyi küçük bir otobüs terminalinde geçirdi. Bankta otururken etrafındaki insanların gelip geçmesini izledi. Kimse onun neden orada olduğunu sormadı. Zaten sormayan gözler en zor olanıydı. İnsan başına geleni anlatamadığında değil, anlatacak kimse bulamadığında yalnız kalıyordu. Sabah ezanına yakın içindeki sıkışma biraz hafifledi. Ablası Zeynep'i aramaya karar verdi. Uzun zamandır konuşmamışlardı ama başka kapısı yoktu. Telefon birkaç kez çaldıktan sonra açıldı. Aynur konuşamadı. Sadece nefesinin titrediği duyuldu. Zeynep hiçbir şey sormadı. Adresi aldı. Zeynep'in evi küçüktü ama sıcaklığı vardı.
Aynur içeri girdiğinde ilk kez omuzlarını düşürebildi. Kimse onu suçlamıyor, kimse hesap sormuyordu. Zeynep çay koydu, battaniye getirdi. Sorularını daha sonra soracağını hissettirdi. Bu sessizlik bu kez iyileştiriciydi. Aynur olanları parça parça anlattı. Kaybolan eşyayı, yükselen sesleri, Murat'ın suskunluğunu. Zeynep dikkatle dinledi. Araya girmedi. En sonunda sadece şunu söyledi. Bu kadar net konuşmaları ellerinde bir şey olduğuna inandıklarını gösterir. Aynur o an ilk kez korktu. Günler geçtikçe dedikodular yayıldı. Aynur'un sokağa atılma sebebi ağızdan ağza büyüyerek anlatılıyordu. Kimine göre hırsızdı, kimine göre başka suçlar vardı. Kimse Aynur'a sormamıştı. İnsanlar doğruluğunu araştırmadıkları bir yalanla rahat ediyordu. Murat ise günlerce aramadı. Aynur her telefon sesinde irkildi ama arayan hep başkası oldu. Murat'ın suskunluğu iftiradan daha ağır gelmeye başladı. Çünkü yalan dışarıdan gelmişti. Sessizlik ise en yakından. Bir hafta sonra Selim ortaya çıktı. Kaybolan eşya bulunmuştu. Ama bulunma şekli sessizdi. Konuşulmadı. Özür dilenmedi. Olan biten örtbas edilmek istendi. Aynur bunu Zeynep'ten öğrendi. İçinde bir şey kırıldı. Demek ki gerçek vardı ama söylenmiyordu. Hatice Hanım gerçeği biliyordu. Selim de, Murat da. Ama kimse Aynur'u arayıp haksızlık ettik demedi. Çünkü bazen insanlar hatalarını kabul etmek yerine masum birinin hayatını feda etmeyi seçerdi. Aynur günlerce düşündü. Geri dönmek istemiyordu. Ama susmak da istemiyordu. Çünkü susmak o iftirayı kabullenmek demekti. Zeynep'in desteğiyle bir avukata gitti. Sadece adını temize çıkarmak istiyordu. Başka bir beklentisi yoktu. Bu karar çevrede rahatsızlık yarattı. Olan oldu, niye kurcalıyorsun diyenler çıktı. Aynur bu cümleyi çok duydu. Ama onun için olan bitmemişti. Çünkü suç hala onun üzerindeydi. Gerçek hala saklanıyordu. Murat sonunda aradı. Sesi yorgundu. Konuşmak istediğini söyledi. Aynur kabul etti. Bir parkta buluştular. Murat başını öne eğdi. Ben de emin değildim, dedi. Aynur o an anladı. Murat gerçeği bilmediği için değil, yüzleşmekten korktuğu için susmuştu. Bu görüşmeden sonra Aynur'un içi biraz daha netleşti. Bu mesele sadece bir eşya değildi.
Bu, insanların korku karşısında nasıl sessizleştiğinin hikayesiydi ve bu sessizlik yakında herkesin önüne konacaktı. Aynur'un avukata gitmesi sessiz kalanları tedirgin etti. Kimse açıkça karşı çıkmadı ama bakışlar değişti. Daha önce selam vermeyenler şimdi uzaktan izliyor. Konuşmalar yarım kalıyordu. İnsanlar gerçeğin ortaya çıkmasından değil, kendi suskunluklarının fark edilmesinden korkuyordu. Dava süreci başlamadan önce avukat her şeyi yazılı anlatmasını istedi. Aynur bir akşam masaya oturdu. Elindeki kalem ağır geliyordu. Çünkü yazmak, yaşananları yeniden yaşamak demekti ama durmadı. Her cümlede içindeki düğüm biraz daha çözüldü. Kaybolduğu söylenen eşyanın aslında Selim'in borcunu kapatmak için gizlice sattığı ortaya çıkmıştı. Sonra da suç Aynur'un üzerine atılmıştı. Bu bilgi evin içinde biliniyordu. Ama dile getirilmiyordu. Çünkü konuşan olursa düzen bozulacaktı. Hatice Hanım gerçeği öğrendiği halde susmuştu. Gelinin gitmesi evin huzurunu korumak gibi gösterilmişti. Aynur bunu öğrendiğinde derin bir sızı hissetti. Çünkü mesele öfke değil, bilinçli bir tercihti. Birinin ezilmesi pahasına sağlanan bir sessizlikti. Mahkeme günü yaklaştıkça Murat'ın huzursuzluğu arttı. Geceleri uyuyamıyor, gündüzleri kaçamak cevaplar veriyordu. Aynur'la yeniden konuşmak istedi. Bu kez sesi titriyordu. "Her şey büyümeden bitse olmaz mı?" dedi. Aynur ilk kez net konuştu. "Benim hayatım zaten büyüdü," dedi. "Ben sustukça siz rahat ettiniz." Bu cümle Murat'ı yerinde bıraktı. Çünkü Aynur'un sessizliği onların zırhı olmuştu. O zırh çatlamaya başlamıştı. Duruşma günü salona girildiğinde herkes oradaydı. Hatice Hanım başını kaldırmıyordu. Selim gergindi. Murat en arkada oturuyordu. Aynur dimdik yürüdü. Gözleri yerde değildi. Çünkü bu kez savunmada olan o değildi. Hakim soruları sordu. Belgeler konuştu. İfadeler karşılaştırıldı. Selim'in çelişkileri ortaya döküldü. O an salonda bir ağırlık çöktü. Kimse konuşmadı. Çünkü herkes gerçeği aynı anda gördü. Aynur'un sustuğu şey artık herkesin önündeydi. Hatice Hanım'ın yüzü soldu. Dudakları kıpırdadı ama ses çıkmadı. O sessizlik bağırmaktan daha ağırdı.
Murat başını iki elinin arasına aldı. Aynur onlara bakmadı. Çünkü artık mesele yüzleşmek değil, tamamlanmaktı. Hakim kararını açıkladı. Aynur'un suçsuzluğu resmen kabul edildi. İftiranın bilinçli şekilde yönlendirildiği tescillendi. Salon boşalırken kimse Aynur'un gözlerinin içine bakamadı. Çünkü herkes kendi payına düşen suskunluğu hatırlıyordu. Dışarı çıktığında hava açıktı. Aynur derin bir nefes aldı. İçinde bir hafifleme vardı ama sevinç yoktu. Çünkü kaybedilen şey sadece günler değildi. Bir ev, bir güven, bir eş, bunlar geri gelmiyordu. Hatice Hanım birkaç adım yaklaştı. "Hakkını helal et," dedi. Aynur durdu. Uzun bir sessizlik oldu. Sonra sakin bir sesle konuştu. "Ben helalliği kapıda bırakmadım," dedi. Bu cümle duyulan en ağır cümle oldu. Aynur arkasını döndü. Zeynep onu bekliyordu. Birlikte yürüdüler. Aynur o an şunu biliyordu. Gerçek ortaya çıkmıştı. Ama asıl yüzleşme henüz bitmemişti. Çünkü herkesin içinde susturulan bir ses vardı. Ve o ses artık susmayacaktı. Aynur mahkeme salonundan çıktıktan sonra uzun süre konuşmadı. Zeynep yanında yürürken onun suskunluğunu bozmadı. Çünkü bazı sessizlikler anlatmak değil, tamamlamak içindi. Aynur'un yüzünde zafer yoktu. Sadece ağır bir dinginlik vardı. Gerçek ortaya çıkmıştı ama içindeki yaralar henüz kabuk bağlamamıştı. Günler sonra Murat tekrar aradı. Bu kez sesi daha alçaktı. Konuşmak için ısrar etmedi. Sadece dinlemek istediğini söyledi. Aynur kabul etti. Bir kafede oturdular. Murat gözlerini kaçırıyordu. Aynur ise ilk kez bu kadar sakindi. Çünkü artık söyleyeceklerini içinden değil, yerli yerinde konuşuyordu. Murat pişman olduğunu söyledi. Sessiz kaldığı için, arkasında duramadığı için özür diledi. Aynur onu dinledi. Sözünü kesmedi. Ama gözlerindeki mesafe kapanmadı. Çünkü pişmanlık bazen geç geldiğinde telafi olmuyordu. Murat bunu fark etti. Ayağa kalkarken yüzünde bir kabulleniş vardı. Hatice Hanım ise günlerce evden çıkmadı. Komşuların bakışları değişmişti. Daha önce Aynur'a çevrilen fısıltılar şimdi onun kapısında dolaşıyordu. İnsanlar susmuştu ama bu kez utanarak susuyorlardı. İftiranın yükü sahibine geri dönmüştü. Selim kasabadan ayrıldı. Kimse uğurlamadı. Kimse arkasından konuşmadı.
Çünkü bazı gidişler sessizlikle mühürlenirdi. Aynur bunu duyduğunda içinde bir ferahlık değil, sadece adaletin soğuk yüzünü hissetti. Herkes payına düşeni almıştı. Aynur yeni bir işe başladı. Küçük bir atölyede çalışıyordu. Sabahları erken kalkıyor, akşamları yorgun ama huzurlu dönüyordu. Kimse ona geçmişini sormuyordu. O da anlatmıyordu. Çünkü bazı hikayeler sadece sahibinde kalmalıydı. Zamanla Aynur'un duruşu değişti. Eskisi gibi içine kapanık değildi ama yüksek sesli de değildi. Nerede duracağını, ne zaman susacağını artık kendisi seçiyordu. Bu, başkalarının susturmasıyla oluşan bir sessizlik değildi. Bilinçli bir sükunetti. Bir gün eski mahallesinden bir kadın yanına geldi. Gözleri doluydu. "O gün susmamalıydım," dedi. Aynur kadına baktı. İçinde ne öfke vardı ne de gurur. Sadece derin bir yorgunluk. "Herkes kendi suskunluğuyla yaşar," dedi. Daha fazlasını söylemedi. Aynur artık geriye bakmıyordu. O kapıdan atıldığı günü hatırlıyor ama orada kalmıyordu. Çünkü hayatını belirleyen şey o gün yaşananlar değil, o günden sonra verdiği kararlardı. Susmamak, eğilmemek ve gerçeği sabırla taşımak. Bir akşam eve dönerken durdu. Gökyüzüne baktı. İçinden bir teşekkür geçti ama kelimelere dökülmedi. Çünkü bazı minnettarlıklar sessiz olurdu. Aynur'un kalbi ilk kez hafifti. Artık kendini açıklamak zorunda değildi. Olan biten geride kalmıştı. Ama izleri silinmemişti. Aynur bu izlerle yaşamayı öğrendi. Çünkü insan yaşadıklarını silerek değil, onları taşıyacak gücü bularak iyileşirdi.